Merhaba, ben Raquel Habib. Daha önceki videolarda mindfulness yaşam biçiminin özellikleri ardından mindfulness'ın dokuz temel tutumu olan birincisi başlangıç zihninden bahsetmiştim. Bu videoda ise bu dokuz temel tutumun ikincisi olan yargısız olma halinden söz etmek istiyorum. Yargısız olma halimiz aslında Jon Kabat-Zinn'in mindfulness ifadesini tanımlarken kullandığı anahtar sözcüklerden bir tanesi. Bu noktada mindfulness tanımına yeniden bakacak olursak, mindfulness an ve an, olana yargısızca bakabilme farkındalığıdır. Olana yargısızca bakabilmek belki de burada en zorlanabildiğimiz alan olabilir. Çünkü zihnimizde olanlara dikkat etmeye başladıkça aslında her konu hakkında bir fikrimiz ve yorumumuz olduğunu fark ederiz. Genelde bir şeyleri yargılarken iyi kötü, güzel çirkin, doğru yanlış diye kategorize ederiz. Bu noktada kısaca şunu belirtmek istiyorum. Mindfulness yaşam biçiminde hayatımızda hiçbir şekilde yargılarımızın olmayacağından bahsetmiyoruz. Sadece bu yargılarımızı farkında olabileceğimizden bahsediyoruz. Hatta kimi zaman yargılarımızı bile yargıladığımızı fark edebiliriz. Yargılarımız, yargılarımızı fark ettiğimizde biz kendimizi nasıl bir dualite dünyasına hapsettiğimizi de daha iyi anlarız. Hayatı iyi kötü, doğru yanlış, siyah beyaz gibi tanımlarla etiketlediğimizde ve değerlendirdiğimizde aslında kendimizi ne kadar kısıtladığımız gerçeğine uyanırız. Oysa yargısız olma halimiz hiçbir konuda görüş sahibi olmayacağız ya da kendi doğrularımız, yanlışlarımız olmayacak anlamına gelmiyor. Tam aksine yargılarımızı fark etme halimiz olanın o an olmasına izin vermemizi sağlıyor. Olanı olduğu gibi görebilme kapasitemizi arttırıyor. Bu da bizi bir sonraki videomuzda işleyeceğimiz üçüncü temel, üçüncü temel tutuma, kabul verme tutumuna götürüyor. Yargısızca ya da yargılarımızı farkında olarak olana bakabildiğimizde içimizdeki netliğe, bilgeliğe ve anlayışa ulaşma yolunda bir adım atmış oluyoruz. Mindfulness pratikleri sayesinde yargılama dürtümüzün ne kadar kuvvetli olduğunu fark ediyoruz. Ve aynı zamanda olayları kendi lensimizden, yani kendi şartlanmalarımızdan ve algılarımızdan gördüğümüzü daha iyi anlıyoruz. Mindfulness pratikleri yargılarımızın ne zaman ortaya çıktığını hızlıca fark etmemizi ve ne kadar çok etkilendiğimizi gözlemlememizi de sağlıyor. Hayatı daha bilinçli bir farkındalıkla deneyimlediğimizde kendi hayatımızı daha otantik ve anda kalarak ve zihnimizin sağlıksız alışkanlıklarına takılmadan yaşayabiliyoruz.
Bu videoda sizlerle yargısız olma halini kısaca aktarmak, paylaşmak istedim. Umarım bu söylediklerim sizlerde anlamlı bir alan açmış ve farkındalık sağla-, kazanmanızı sağlamıştır. Bu konuyla ilgili yorumlarınız ve sorularınız olursa bana info at raquel habib nokta com'dan e-mail atabilirsiniz. Bir sonraki videomda mindfulness'ın üçüncü temel tutumu olan kabul verme konusuna değineceğim. Bu videoyu izlemek için yukarıdaki linke basabilirsiniz. Sevgiyle kalın, anda kalın. Görüşmek üzere.